Gedik Yatırım'da kayıtlı bilgilerini güncellemek çok kolay. Hemen sol menüdeki Bilgi Güncelleme alanına tıkla. Açılan sayfada güncelleyebileceğin alanları göreceksin. Bu alandan e-posta ve adres bilgilerini güncelleyebilirsin. Adres bölümünde hesap açarken seçtiğin N V İ adresini ya da açık olarak girdiğin adresini değiştirebilirsin. İkametgah adresinle adres teyit belgesindeki adresinin aynı olması gerektiğini unutma. İşte bu kadar. Bilgilerin güncellendi. Bu alandan ekstre ve iletişim tercihlerini güncelleyebilirsin. Sana bülten, rapor ve bilgilendirmelerimizi ulaştırabilmek için iletişim tercihini açık tutmanı öneririz. Tebrikler, bilgilerin güncellendi. Bu alandan gelir bilgilerini güncelleyebilirsin. Aylık gelirin, toplam varlığın, mesleğin ya da mal varlığı kaynağından hangisini ya da hangilerini güncellemek istersen değiştirip güncelle butonuna tıkla. İşte bu kadar. Bilgilerin güncellendi. Bu alandan ise nema tercihini, I B A N bilgini ve nitelikli yatırımcı durumunu güncelleyebilirsin. Nitelikli yatırımcı kutucuğunu işaretlemen durumunda finansal varlıklarının toplamının bir milyon Türk lirası üzeri olduğunu ve bunu gösteren belgeyi sisteme yüklemeni isteyeceğiz.